Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün o resim şeyine devam ediyoruz. Allah kahretmesin. Abo, ben ne yapıyorum? Arkadaşlar, ben ne yaptım? Tam videoya başladım, ne yaptım ya? Neyse dur. Tekrardan yapacağım. Tekrardan. Heh, yaptım yaptım. Son anda düzelttim. Kaç oluyor lan? Arkadaşlar, bugün bu resim oyununa devam ediyoruz. Evet, resim oyununa devam. Yine bugün iki tane çekiyorum. Çünkü canım öyle çekiyorum. Bu hangi arkadaşlar, hatırlıyorsunuz, Türkiye bayrağını yaptık. Ha. Tam ortada. Yapamadım. Ya, o bayrağa bakıyordum. Allah. Abo, ben ne yaptım? Değişik değişik şeyler yaptım ben ya. Ha, şuradaki ilk yaptığımız bayrak değil mi arkadaşlar? Şuraya yandı gibi. İlk kaç belliydi. Benimki ne yaptım ben? Bu yanlış. İki tane doğru. Üç tane yanlış. İki tane doğru ya. Şimdi oha, koskocaman şeymiş lan. Ukrayna. Ha, tamam. Turuncu renk. Turuncu rengi de istemem. Ama sarıyı severim. Valla bunu da yaptım. Evet, bu sefer Azerbaycan'a kadar gideceğiz. Belki Azerbaycan sonsuza kadar gelmez yani. Bilmiyorum. Belki diğer bölümde Azerbaycan'a geleceğiz. Şu anda bilmiyorum. Acaba Azerbaycan nerede ya? Una ne? Okuyamadım. He, Ukrayna gibi bir şey. Ukrayna mı lan bu? Allah. Yaptık mı lan? Vallahi da yaptık. Yaptık. Yaptıksak yok derim. Yaptık mı lan? Oha! 80 80. Hepsi de 80 olmuş. 8 yıldız verdi lan. Azerbaycan kadar gideceğiz. Lan ne? Anlamadım. Lan ne ara geldi? Allah Allah. Ya ben ne yaptım? Tamam.
Allah kahretmesin, ne yaptım ben? Abo. İlk de yanlışı doğru olsa aldım ya. Tek bir tane doğru oldu. Yani nasıl ki? Tövbe estağfurullah. Ok. Ne? Aa. Bu full kırmızı olacak. Bu kırmızı yapalım. Ay ya. Orada kesmedi değil. Oha, koca koca gittik lan. Hepsi %100 doldu. Azerbaycan kadar gideceğiz. Diğer bölüm kaça kadar vardı bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar oyun listesi ne olacak bu video? Bu videolar şu anda bundan çektiğim videolar oyun listesinde olacak. Allah. Dön. De şurayı yapmalıyım ya. Oldu oldu. Çok güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Doğru, hepsi doğru. Azerbaycan nerede oğlum? Azerbaycan bulabilsek. Azerbaycan ne oluyor? Ne? Okuyamadım. Okumadan basıyorum. Bu ne? Dur şimdi. Abo. Bu. Allah. Son anda. Son anda yaptım. Sonra %100 yaptım yani. Azerbaycan nerede oğlum ya? Azerbaycan bulabilsek. Aha, Azerbaycan. Vallahi da Azerbaycan'ı bulduk. Türkiye'nin en yakın arkadaşı Azerbaycan'ı. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Azerbaycan'ı yapacağım da. Lan! Vay be. Şurada biraz sarılık beyazlık var ya. Onu İnşallah olur ya. Lan o yanlış olmuş. Hepsi %100. Yes. Azerbaycan'da bir tane daha gidelim. Azerbaycan neden o kadar az? Şili. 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 Şili diye bayrak mı var oğlum? Anlamadım. Şili diye bayrak var herhalde. Beyaz zaten bu. TikTok. What? Allah'ım. Ne? TikTok nerede oğlum, bayrak o. Abo. Bak yine TikTok çıktı. Ama biz TikTok bayrakları yapıyoruz. TikTok ne alaka? TikTok diye bayrak mı var? Bu hepsi de %100. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu video yani top ne diyoruz? Oyun listesinde göreceksiniz bazı oyunları ve bu oyunu. O zaman işte bu videoyu yine 50 bin abone yapıştırın. İkisini daha 50 bin abone yapıştır. O zaman bye.